Adımlarınızı düzgün atarsanız iziniz düzgün olur. Düzgün iz açın arkadaşlar. Oluk olsun. Evet. Arkadan gelen sanki basamağa basıyormuş gibi. Evet, bekle. Bekleyin hatta. Evet. Devam. Evet. Evet, devam. Devam. İze gir artık, eski ize gir ve eski izden aşağıya doğru devam et. Herkesin gittiği yerden. Devam. Devam. Aynı şeyi orada da devam edin. Topuklarla inin. Topuklarla. Topuklarla. Çok güzel. Hafif yan dönün buralarda. Evet. Hafif yan var. Evet, çok güzel. Sen devam et abi. Anlatmaya. Evet, top, e, diye eğitim yaptık. İz açarken ayaklarınız ayaklarınızın tabanıyla iz açacaksınız. E, bu şekilde, bu şekilde değil. Ya da e, Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun kış dağcılık eğitimindeyiz burada. E, Erzurum'a e, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir imkan verdiler bize. E, Dağcılık Federasyonu olarak burada e, buz tırmanışlarının yanında dağcılık eğitimleri de veriyoruz. E, e, yaklaşık olarak beş gün buradayız. E, her türlü kış şartında e, çadırda e, e, barınma, ondan sonra e, ip birliğinde olsun, e, normal olsun, e, ip e, yürüme, e, emniyet noktası alma e, vesaire birçok konu hakkında kış eğitimlerinin hepsini e, arkadaşlara aktaracağız.
Merhaba. Şu an Erzurum Palandöken Dağı'ndayız. Ee, Erzurum Kış tırmanışına geldik. Ee, şu an işkembe çorbası yapıyorum.
Ben rahat edeceğim, sıkıntı yok. Ya şunu ben bir şey yapayım da şu.
Merhabalar, Erzurum'dan selamlar.
Şu an ne yapıyorsunuz burada hocam?
Ee, öğle arası verdik, sabah eğitimdeydik. Şimdi biraz bir şeyler yedik, ısınıyoruz çayımızla.
Hoş geldiniz.
Şu anki menüde ne var?
Patlıcan kızartması, makarna, konserve, bunlar tabii var, e, konserve etti.
Barbunya.
Üç kişi yiyeceğiz bu. O yüzden bu kadar çeşit var gibi gözüküyor.
Kamp hakkında bilgi verebilir misiniz?
Federasyonun düzenlemiş olduğu kampa katıldık. Kış e, e, kış
Bana
Dağcılık temel eğitimi.
dağcılık temel eğitim kampı. Burada bize e, şey öğretiliyor. Karda yürüme teknikleri ve e, işte çadırlarda yaşayarak bu havalarda nasıl
Hayatta kalınabilir, kış koşullarında nasıl hayat idame edilir, bu konularda bilgi veriyor hocalarımız bize.
hayatta kalır. Öğrendiğimiz tekniklerin hepsi hayati.
Evet, buradaki malzemeler de işte genelde sadece kış koşullarına uygun çadırlarımız, uyku tulumlarımız mevcut. Kış koşullarında yanabilecek tüplerimiz, malzemelerimiz var. Bu şekilde burada bir hafta boyunca hem eğitim göreceğiz hem de bu havayı soluyacağız bu şekilde.
Eğitim içeriği Ne gibi şeyler? Ee, bir ilk başta e, nasıl konaklayacağımızı
Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun Kış Dağcılık A Kampı. Ali Şahin, Türkiye Dağcılık Federasyonu'nda dördüncü kademe E, kıdemli baş antrenörüm. Aynı zamanda buradaki kursun da teknik direktörüyüm. E, birçok bölgeden kırkın üzerinde sporcu arkadaşımız var. Burada kış dağcılığı eğitimi alıyorlar. Yani karda barınma, çadır, işte yemek, yürüyüş, iz açma, çığ bölgeleri, teknik bilgiler, işte kuşanma, kullanacakları ekipman, yiyecek içecek seçimine varana kadar bir eğitim geçiriyorlar. Bir hafta boyunca buradayız. Şu anda da gayet iyi bir hava var ve yeterli seviyede kar var. Bu doğrultuda da eğitimlerini tamamlayacaklar arkadaşlar. Bir hafta sonra da buradan ayrılıyor olacağız. Erzurum bu konuda ciddi şekilde destek veriyor. Erzurum'daki tüm yetkililere teşekkür ediyoruz. Özellikle Ejder üç bin iki yüz yöneticileri, buradaki il temsilciliğimiz, dağcılık il temsilciliğimiz ve diğer arkadaşlarımız güzel imkanlar sunuyorlar. Hem bizlere hem de Türkiye'nin her bir yerinden gelen sporcu arkadaşlarımıza. Bu kamptan sonra arkadaşlar başarılı olursa bir üst seviye kampa geçmeye hak kazanıyor olacaklar. Ve e, tüm eğitimlerini bitirdikten sonra da kendi branşlarında antrenör olma hakkı kazanacaklar. Burada arkadaşlar kışa özel konular alıyorlar. Nedir bu kışa özel? E, kampın kurulması, kamp yeri seçimi, e, çadırın, uygun çadır seçimi, çadırın yerleştirilmesi. Dün mesela e, hava kötü bir hava vardı. Bu havada nasıl çadır kurulacağını gördüler. Bugün de e, karda iz açma, yürüyüş, grup halinde hareket etme, geçişler, dik yükleniş, yan geçiş, e, iniş, onların eğitimlerini e, devam ettiriyorlar. Yani günlük teorikleri işliyoruz, daha sonra arkasından uygulamalarını yapıyoruz. Yine teknik e, eğitimler olarak sabit hatlarla yükselme, kazma kullanımı, düşüşler, kar barınaklarının yapılması, içinde konaklaması, hayatı idame edilmesi, bu tarz e, detaylı bilgi içeren konularda e, bir hafta boyunca eğitim alacaklar arkadaşlar.